İki nükleer güç Pakistan ve Hindistan. yirmi iki Nisan'da Keşmir'de gerçekleşen ve yirmi altı kişinin hayatını kaybettiği terör saldırısı sonrası iki ülke arasındaki gerilim iyice artıyor. Bugün de Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilimi konuşacağız. Güvenlik ve strateji uzmanı Sayın İbrahim Keleş konuğumuz. Merhabalar efendim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler. iki bin on dokuz yılında yaşanan karışıklık sonrası iki ülke arasındaki gerilim yine arttı. Hindistan, Indus Suları Antlaşması askıya alındığını açıkladı. Bölgede Birleşmiş Milletler kararının neden yaptırımı olmuyor?
Sorunuza başlarken bu mesele bugünkü mesele değil. Bu çok daha eskilere dayanıyor. Yani bin yedi yüz ellilere kadar geri götürmek lazım. bin yedi yüz elliden sonra orada Babür İmparatorluğu vardı. Ve bu Babür İmparatorluğu deyince aklınıza Taç Mahal gelsin. İnsanların yaptığı en güzel türbedir ve o dünya harikalarından biridir. Büyük bir medeniyet vardı orada. Babür İmparatorluğu dağıldıktan sonra yerine Hindistan İmparatorluğu kuruldu. Bugünkü Hindistan, Pakistan, Bangladeş ve Myanmar, eski adıyla Burma vardı. Bu ülkelere Hindistan İmparatorluğu maalesef bin yedi yüz elliden sonra İngilizlerin işgaline uğradı. Ve İngilizler burada iki yüz yıl Hindistan'ı yönettiler. Ama sömürge olarak Hindistan zengin bir yer. Yani burada şu an söylediğim Hindistan o dört ülkenin bir arada olduğu Hindistan'dan bahsediyorum. Çok zengin bir yerdi. Yeraltı kaynakları, yerüstü zenginlikleri, madenleri, mücevherleri hep Hindistan'da vardı ve biliyorsunuz tarihte iki tane önemli yol vardır. Biri İpek Yolu, Çin'den Avrupa'ya gelen, diğeri de Baharat Yolu. Baharat Yolu da işte Hindistan'dan Avrupa'ya kadar gelen, Türkiye'den de geçen bir yoldu o ve Amerikalılar veyahut da Avrupalılar bölge keşiflerine çıktıkları zaman onlar Hindistan'a gidiyoruz diye Amerika'yı keşfettiler. Kristof Kolomb aslında Hindistan'a gidiyordu keşfetmeye, fakat Amerika'yı keşfettiler. Yani böyle zengin bir bölgedir orası. Ama İngilizler geldikten sonra Hindistan'ın klasik geleneksel tarım ürünlerini bıraktırıp yerine İngilizlerin ihtiyacı olan ham maddeleri ürettirmeye başladı. Hintliler kendi kıyafetlerini, kendi kumaşlarını üretebiliyorlardı el çıplığıyla. Fakat sonrasında İngilizler bunun üretimini yasakladılar. Hintlilerin ürettiği o kaliteli kumaş bulunması zor olduğu için bulunmaz Hint kumaşı deriz ya deyim olarak biz. İşte o bulunmaz Hint kumaşı İngilizlerin baskısı yüzünden üretilemeyen Hint kumaşıydı. Ve iki yüz yıl İngiltere orayı, o bölgeyi sömürdü, fakirleştirdi. O zengin ülke fakir bir ülke durumuna düştü. Ta ki bin dokuz yüz kırk yediye kadar. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İngilizler o bölgeden çekildiler. Yani İkinci Dünya Savaşı bitince İngilizler Dünya İmparatorluğu'ndan vazgeçtiler ve o bölgeleri bıraktılar. Hindistan serbest kaldıktan sonra içinden dört tane ülke çıktı.
Pakistan, Hindistan, Bangladeş ve Myanmar. Pakistan'la Hindistan arasındaki sorun ise şuydu. İngilizlere karşı ortak mücadele veren Müslümanlarla Hintliler sonrasında ayrılmak istediler ve ayrıldılar da. Pakistan'la başlangıçta Bangladeş birleşik olacak. Birleşmiş Milletler kararına göre öyleydi. Maalesef o birleşmedi. Araya Hindistan'dan Çin'e bir arazi verildiği için Hindistan'la Bangladeş ayrı kaldı. Pakistan'ın kullanması gereken suların doğduğu yer Hindistan. Yani Hindistan'daki sular sınır aşan sular diye tarif edilir. Uluslararası literatürde sınır aşan sular var. Bu anlaşma ta bin dokuz yüz altmışlarda yapılan bir anlaşma aslında. Ancak ne var ki Hindistan'ın nüfus kalabalıklığı biraz dışarıdan da destekleriyle birlikte Hindistan'la Pakistan arasında hep sıkıntılar yaşandı. Hindistan suları kesti, Pakistan su anlaşmaya uysun talebinde bulundu. Gele gele biz bugüne kadar geldik. Şimdi şu anda Hindistan'la Pakistan arasında esas mesele su değil, Keşmir bölgesi. Bu geçtiğimiz ayın yirmi ikisinde yapılan saldırının olduğu yer Hindistan bölgesinde kalan Jammu Keşmir bölgesidir. Orada yirmi altı turiste kimliği henüz hala ortaya konamamış, kimlerin yaptığı belli olmayan bir saldırıda yirmi altı kişi öldü. Pakistan tarafında ise Keşmir'in adı Özgür Keşmir ve aralarında yaklaşık yüz altmış kilometrelik bir sınır vardır Hindistan'la Pakistan arasında Keşmir bölgesinde ve bu Keşmir'den dolayı Hindistan'la Pakistan sürekli birbirleriyle sıkıntı yaşarlar. Geçmişte üç tane savaş yaptılar bu devletler. Bu sıkıntı eğer bugüne geldi ve iki ülke yine bir savaşın eşiğine geldiyse bu dördüncü olacak. Hindistan tabii günümüze geldiğimizde Hindistan önce kendisi nükleer güç sahibi oldu. Buna karşılık Pakistan da nükleer güç üretti, geliştirdi ve şimdi her iki ülkede nükleer güç. Ve en son bu turistlere yapılan saldırıdan sonra Hindistan biraz da hem nüfusu ve ekonomik gücünün artmasıyla beraber Hindistan'a karşı biraz zorbaca bir tutum sergiliyor. Suların paylaşımı konusunda bin dokuz yüz altmışta bir anlaşma var. Pakistan'ın elektrik üretimi ve tatlı su kaynakları, tarımda kullanacakları sular hep o Indus tarafı, Indus Nehri'nin sularıdır. İki ülke anlaşmıştı. Hindistan oraya Pakistan'a metreküp bazında saatte işte bin metreküp, iki bin metreküp su vermesi gerekiyordu. Şimdi o barajları kapattı ve Pakistan'a su gelmiyor. Pakistan'a su gelmediği zaman ne oluyor? Tarımın yaklaşık yüzde doksanı Hindistan'dan gelen suyla gerçekleştiriyor, üretim yapılıyor. Pakistan'ın yaklaşık dokuz tane barajı var ve bu barajlarından elektrik üretiyor. Ürettiği elektriğin suyu ise o Indus suları. Ama şimdi Hindistan kapatınca Pakistan bir anda ne tarımda, ne ticarette, ne de enerjide elindeki imkanlar ortadan kalkmış oluyor. Pakistan'ın savaş sebebi sayması bundan dolayı. Eğer siz o suları keserseniz Pakistan ne elektrik üretebilir, ne tarım yapabilir, ne temizlik suyu olarak kullanılabilir. Yani elde su kalmadığı zaman orası çöle döner. Kaldı ki o bölgeler gerçekten çok sıcak bölgeler.
Yazları elli dört dereceye kadar çıkıyor.
Sayın Keleş, Birleşmiş Milletler kararına rağmen neden bir yaptırımı olmuyor? Pakistan neden karşı durmuyor Hindistan'a karşı bu kadar sürede?
Şimdi bakın, Birleşmiş Milletler özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu ve uluslararası ilişkileri en üst kurumudur Birleşmiş Milletler. Ancak ne yazık ki şu anda uluslararası kurumların, özellikle de Birleşmiş Milletler'in hiçbir hükmü yok. Günümüz artık ilk çağ dönemleri gibi gücü gücü yetene durumuna geldi. Yani İsrail hakkında da bir sürü Birleşmiş Milletler kararı var. Hangisini uyguluyor ki? O nedenle Hindistan'da şu anda hem ekonomik gücü hem nüfus e, olarak çok fazla olması nedeniyle Birleşmiş Milletler kararlarını çok da ciddiye almıyor. Artık dünya devletleri de almıyor. Özellikle A B D'nin başına Trump'ın gelmesiyle birlikte maalesef uluslararası kurumların geçerliliği ve hükümleri bitti. Şu anda Hindistan zoraki olarak Pakistan'a gerçekten silahı, e, suyu bir silah olarak kullanıyor. Bu iki ülkenin gerginlik yaşaması keşke sadece suyla kalsaydı, keşke toprak paylaşımıyla kalsaydı. Ama onlar birer kaldıraç gibi eğer çözülmezse bu iki ülkenin de elinde nükleer başlıklar var.
Tam da o noktada şunu sormak istiyorum. Hindistan'ın suyu kesmesi ve bölgedeki hareketlilik yeni bir su savaşının habercisi olabilir mi?
Evet, olabilir. Hem de bu sefer çok daha farklı bir savaş olabilir. Nitekim geçtiğimiz gün Birleşmiş Milletler'den yapılan açıklamada her iki ülkenin de aklını başına alması ve bu süreci barışla çözmeleri gerektiğini söylüyorlar. Aksi takdirde her iki ülke içinde bir felaket olacağından bahsediyor. Çünkü nükleer kullanıldığı zaman bunun geri telafisi yok. Çok ağır sonuçları olur. Birleşmiş Milletler uyarıyor ama şu anda Hindistan'ın pek geri adım atmadığını görüyoruz. Dünya konjonktürü Hindistan'ı biraz da bu konuda destekler mahiyette. Amerika ile yakın ilişkileri, Rusya ile yakın ilişkileri, İsrail'le kol kola halleri Hindistan'ı biraz daha uluslararası arenada kendini güçlü hissettirme, hissetmesine sebep oluyor. Pakistan'a geldiğimizde de Pakistan uluslararası alanda Çin'le arası iyi. Çin'in bir kuşak yol projeleri var biliyorsunuz. Denizden yapacağı ihracatlar için Pakistan'da bir otoban çalışması var. Çin bu noktada Hindistan'ı biraz durdurmaya çalışır ama gücü yetebilir mi zannetmiyorum. Bir de Pakistan üzerinden Rusya'ya kadar giden bir yol projesi var. Bunlar belki Pakistan'a biraz Rus desteği sağlayabilir, Çin desteği sağlayabilir ama Hindistan'ın şu anki yaptığı hakikaten bir zorbalık.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Güvenlik ve strateji uzmanı Sayın İbrahim Keleş'le Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilimi konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.